Neredeyiz arkadaşlar? C F Moto'dayız. C F Moto'lara da bir bakalım. Ne var ne yok burada. Bu standa bir gezelim. Bak görüyorsun daha büyük C C'si değil mi?
Bu ne, tablet ekranı gibi.
Tablet ekranı gibi çok güzel motosiklet bu ya. Baksana çantalarıyla falan beraber böyle alıyorsun abi bunu C F Moto. Çıkıyorsun yola. Şu sekiz yüz M T'ye bir bineyim ben ya. sekiz yüz M T'yi de merak ettim çünkü yani bindik, bütün endurolara bindik, baktık sekiz yüz M T'ye de binmesek olmaz yani. Oo, gerçekten aşağıdasın. Yani böyle yüksek bir motosiklette sanki gömüldüm gibi yani şu anda aşağıdayım. Bak. Biraz ya dik oturuşlu motorları seviyorum, evet. Arkadaşlar güzel, güzel, güzel. Bak şu da çok şık duruyor. Yani gerçekten şık duruyor. Böyle renklerin seçimi falan hoş. C L. Numan'ın arkadaşının mı vardı C L'den? Sanki öyle hatırlıyorum ben. C L Numan'ın arkadaşında vardı sanki. yedi yüz C L X. Hadi buna da bir oturalım. Güzel. Hız sabitleyicisi de varmış ha. Bak hemen tak. Hız sabitleyici aç. Hemen yüz on kilometre, yüz yirmi otobanda, yüz yirmi böyle git. Mis. Şu aynaları da bir sıksalar mı? <laughs> Çok oynuyor aynalar. Bak renk uyumu. Daha bir şey. Renklere bak. Arkadaşlar C F standı bu kadar. Biraz küçük bir stand olmuş ama gerçi küçük değil. Motosiklet için küçük. A T V'ler apayrı. A T V'leri de gösterelim. A T V severlere gelsin bu bölümde. Şöyle A T V'lere bakalım bir. Kaçlıkmış bu A T V? Binlikmiş Rabia. Biz A T V turuna çıkmıştık seninle.
Efe motosu ya. Evet. Arkada daha şey, farklı şeyler var bak. Bak bunlar da üstü kapalı böyle.
P U B G stil.
P U B G değil mi? Oh.
Yanlış yere oturdum bence. <laughs>
Sen oraya, sen süreceğim bunu. O yüzden. Bak tuşlar muşlar.
Seversin tuşları.
Sinyale bak, sinyali de var. <laughs>
Ben bunu sürmeyi isterdim.
Bunu sürmeyi isterdin değil mi? Bak şuradan
Bunu sürmeyi isterdim.
şey yapıyorsun, modunu ayarlıyorsun. Dört çeker ya da iki çeker.
Bunu, bunu da safari yapılır mı?
Evet, bunlarla gidilir, her yere gidilir. Bak şey de var.
Kapalı ver.
Kapılı.
Sevdim bunu.
Çok fena bunlar ya.
Hadi bunu bana alalım.
Markete mi gideceğim ben? Nereye gideceğim?
Ay iyiymiş.
Evet, Rabia yine A T V'lere bakarken yakaladık.
<gasps> Çok iyi lan.
Evet, arazi araçlarına bakıyorsun yine.
Ha?
Araziye gidiyorsun galiba.
Ben safari yapacağım. Çok güzel ya.
Nasıl?
Şöyle. Yalnız iyi yüksekler. Hiç yüksek arabaya <laughs> binmeye alışkın değilim ya.
Polaris zaten bunlarda zirve ya. Polaris fena. Bunlara bak.
Çok güzel.
Evet. Nasıl fuar?
Güzel.
Güzel.
Yoruldum.
İlk defa fuar geziyoruz seninle biz.
İlk defa ben motorla alakalı bir yere geldim.
Motorla alakalı ilk defa geziyoruz seninle fuar, evet. Yoruldun tabii. Ben bir tur daha atarım. <laughs>
Ben gidiyorum.
Bak şuna bak, arkasına bak, ne kadar da konforlu.
Şu değil mi? Bak.
Evet. Ver sen onu bana ver.
Oh.
Arkası iyi oturuyor.
Şu var ya abi, şeyde Romanya'da son zamanlarda çok fazla popüler olmaya başladı bu da. Böyle bir şey hiç kullanmadım ya.
Zenginsiniz.
Kiralarız. Ne?
Alabilirsin.
Bu ne?
Kaç bin?
Müzik de mi dinliyorlar? Vallahi müzik dinliyorlar abi ya. Vay be.
Kaç yüz bin bunun fiyatı yok?
Kaç?
Dur. Ve eğer dağ eviniz varsa
Bak bu da çok tatlıymış ha.
kaç yüz bin? on beş bin lira.
on beş bin lira.
otuz beş bin lira. otuz beş bin lira. yedi bin euro.
yedi bin eurocuk. Bununla nerede gidiyoruz?
Bu da kar. Bu kar. Bak.
Evet.